Beraber mi? Beraber mi orada? Onun için yani bu konuda söylenen çok şey var da hepsini bir arada söylemiyorsun. Onun için burayı bitireyim lütfen. Evet. Sırtında birkaç deve yükü hırs, tamah var iken ecel yoluna nasıl gidebilirsin? Yüklerini biraz hafiflet ki mezara sığabilesin. Bak, yüklerini biraz hafiflet ki mezara sığabilirsin. Abdurrahman Camii Kaddesallahu sırrahu söylüyor bu sözü de. Kabrini gece karanlıklarından namaz kılmak suretiyle nurlandır diyor. Kim söylüyor bunu? Hazreti Ali kerramallahu veçhe söylüyor. Hazreti Ali'yi kimseye bırakmıyorsun ama yönünü Rahman'a dönmüyorsun. Alnını secdeye koymuyorsun. Yüzüne abdest suyu sürmüyorsun. Eline tesbihi almıyorsun. Caminin kapısından içeriye girmiyorsun. Nasıl sevgi bu? İşte öyle diyor. Kabrini gece karanlıklarından namaz kılmak suretiyle nurlandır. Kılıyorsan namazı kabrin nurludur azizim. Ya hoca bir sürü namaz kılan var işte yalan söylüyor gibi. Ya sen kıl da yalan söyleme. Sen kıl da gıybet etme. Sen kıl da başkasının hakkını yeme. Sen örnek ol ya. Sen lokomotif ol. Bırak vagon olmayı. Vagon olacak bir sürü adam var. Sen lokomotif ol kardeşim. Ama çene çene. Benim çenem nasıl açıldığında durmuyorsa onlarınki de öyle. Son. Kabir dünyanın zineti. Bak, dünyanın zinetli, lezzetli şeylerini hediye olarak kabul etmek. Bak, kabir dünyanın zinetli, lezzetli şeylerini hediye olarak kabul etmez. Çünkü dünya ehlince güzel addedilen şey orada çirkinleşir diyor. Kim söylüyor bunu? Dünlerde, gerilerde ismini bile anmaktan korktuğumuz Said Nursi Hazretleri söylüyor. Ki o insanların çektiği çilelere şöyle bakıyorsun da niye çile çektirmişler bu adamlara? Din, iman demiş, din, iman dediği için de adamı yerle yeksan etmişler. Şehzadebaşı Camii vardır biliyorsunuz İstanbul'da. Şehzadebaşı Camii'nde efendim Telli Baba olması, yok pardon hayır, Helvacı Baba var, Helvacı Baba. Ben yeni İstanbul'a gelmişim, bir hafta okuduk, Cuma günü tatil, benim köylülerim biri rahmetli oldu, biri yaşıyor. Efendim götürdüler, gezdirdiler Tahtakale'yi filan. Cuma'yı da orada kılacağız. Bir kapıdan içeri girdik ki Şehzadebaşı Camii'nin o avlusuna, aman Allah'ım kadın dolu orası. Adım atacak yeri yok. Hemen bu kadar ekmek içinde helva verdiler. O verdi, o verdi, o verdi, o verdi. Meğer helvacı babaya dilekte bulunmaya gelmişler. Hoca ezan okumaya başlayınca abi bütün hanımlar eşarplarını kafalarından çıkardılar, o kapalı mapalı hatunlar. O başladılar sallamaya. Ben de garip garip köylü çocuğusun işte. Böyle baktım. Sonra öğrendik ki o babaya, o dedeye adak adamaya geliyorlarmış, dedeye. İhtilalden sonra ne oldu biliyor musun? Gecenin yarısında o dedeyi oradan kaldırdılar, götürdüler. Nereye götürdükleri belli değil.
Ama gene millet oraya itibar etmeye devam etti.
Eyvallah. Evet hocam, bir sorumuz olacak ama o soruyu çok geniş yaparsak şeye yer kalmayacak soru cevabı.
Evet.
Çünkü bir de ilahi alacağım şimdi. Vaktimiz oldukça daraldı, 30 dakikamız var. Yani bir tek şey diye diye tam 12 dakika oldu tam o sürede. Onun için şu, hani biz gidiyoruz kabirden istifade, yani oradan bir tefekkür anlamda bir kendimize kazanç sağlıyoruz ya.
Evet.
Öyle düşünelim. Güzel bir ibadet ediyoruz orada.
Tamam.
Ölünün bizim ziyaretimizle ilgili bir istifadesi oluyor mu?
Fatiha okuyoruz ya.
Evet.
Heh. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölülerinize Yasin okuyun demiyor mu? Ha. Şimdi bir kısım arkadaşlarımız ne diyor şimdi?
Hocam şimdi mesela buradan da ben şu anda bir Yasin-i Şerif okuduğum zaman Hazreti Fatih'e göndersem,
Orada yatan kişi ve kişiler kimin ruhuna bağışlıyorsanız, yani orada duran, evet,
şunu söylüyorum hocam, buradan benim bir Fatiha göndermemle mezarının başında ona Fatiha göndermem arasında bir fark yok ama.
fark etmez. Hayır, fark etmez o. Yedi düvel öbür tarafta da olsa senin Fatihan oraya ulaşır.
Eyvallah.
Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ibret alasınız, onu göresiniz diyor. Bir gün ben de buraya gireceğim. Birisi geldi, sen diyorsun ki şimdi ben sana soruyu sorayım ama kısa anlat. Ben kısa anlatamam ki. Ben geveze adamın biriyim. Geldi dedi ki üstad benim gönlüm huzur bulmuyor. Hiç rahatım yok. Ne yapayım? Hastaneleri ziyaret et. Cenaze namazlarını kıl. Mezarlıkları ziyaret et dedi. Huzura kavuşursun. Adam bunları yaptı, döndü geldi. Dedi ki vallahi yaptım, gittim geldim, hastanede ziyaret etmediğim adam kalmadı. Cenazesini kılmadığım adam kalmadı, ziyaret ettiğim mezarlık kalmadı ama gene de huzurum yok. Oğlum, evladım, yavrum hastayı ziyaret ederken bir gün ben de bu yatakta yatarım. Beni de hiç kimse ziyarete gelmez. Hiç sahibim olmaz. Garip garip yorganı başıma çekip de ağlarım burada, kimse beni ziyarete gelmedi diye düşündün mü dedi. Yo, hiç aklıma gelmedi dedi. Heh, öyleyse o hasta ziyareti sayılmaz dedi. Cenazenin başına gittin. Bir gün gelecek, ben de bu tabutun içerisine gireceğim. Bu tabutun içerisine gireceğim. Efendim, herkes saf tutacak. Acaba benim cenaze namazımı kılmaya hiç kimse gelmezse, hiç kimse gelmezse veya ben o tabutun içerisinde imanlı, inançlı gitmezsem halim nice olacak diye düşündün mü dedi. Hiç aklıma bile gelmedi dedi. Aklıma bile gelmedi. İşte aklına bile gelmediği için sadece kuru kuruya kalıbın orada kaldı dedi. Kalıbın orada kaldı. Dolayısıyla arkasını düşünmedin. Arkasını düşünmeyince senin huzur bulman mümkün değil dedi. Mümkün değil. Onun için yani ibret almaktır kabri ziyaretten maksat, ibret almaktır. Orada bulunmaktan maksat bir gün elin ayağın orada zaten eğer azıcık düşünüyorsan elin ayağını yan tarafa salıverirsin azizim ya. Niye? Ölüm acı, 4 harflik bir kelime ama o bir yangın. O bir yangın. Bir gün bizim eve de uğrayacak o yangın. Birilerini alacak götürecek. Nasrettin Hoca'ya sordular kıyamet ne zaman?
Hanım ölürse küçük kıyametim, ben öldüğüm zaman da büyük kıyametim koptu dedi.
Eyvallah.
Hanımı ölen erkeğin kıyameti kopmuştur kardeşim. Hanım her yere sığar, kadın her yere sığar ama erkek tek kaldı mı hiçbir yere sığmıyor. Onun için Cenab-ı Mevla kendi evladımız da olsa bizi kimseye muhtaç etmeden emanetini alsın. Kapılara baktırıp da bir lokma ekmek verseler de yesem, bir yudum su verseler de içsem diye bize gözyaşı döktürtmesin Mevla.
Eyvallah.
Onun için o zor iş, o zor.
Eyvallah.
Ölüm şöyle geç. Ölmüş. Kim ölmüş? Bir gün ben de öleceğim abi.
Eyvallah.
Biz dünyadan gider olduk. Kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun. Sala verile kastımıza, gider olduk dostumuza, namaz için üstümüze duranlara selam olsun diyor Yunus. Hadi söyle. Evet.
Eyvallah hocam, artık yani söyleyecek vaktimiz kalmadı da bir tane Erdal söylesin, ondan sonra seyircilerimizin sorularına cevap verelim. Sevgili seyircilerimiz, kabir mevzu biraz uzun bir mevzu. Çünkü kabir azabını da konuşuruz.
Yarın devam edeceğiz inşallah.
Hani illa mezar başına gitmediğimiz, uzaktan gönderdiğimiz duaların makbuliyetini de konuşuruz. Hepsini konuşuruz. Yarın da vaktimiz olacak. Bizden ayrılmayın ama şimdi Erdal'ı dinleyelim, soru cevaba geçeceğiz.
Estağfurullah.
Ya Resulallah, Ya Habiballah, Ya Şefiallah, Ya Nebi Allah, Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Canım kurban olsun senin yoluna, adı güzel kendi güzel Muhammed. Gel şefaat eyle kemter kuluna, gel şefaat eyle kemter kuluna. Adı güzel Kendi güzel Muhammed, adı güzel kendi güzel Muhammed. Yedi kat gökleri seyran eyleyen, kürsünün üstünde cevlan eyleyen, Miraç'ta ümmete haktan dileyen, Miraç'ta ümmete haktan dileyen, adı güzel kendi güzel Muhammed, adı güzel kendi güzel Muhammed. Mümin olanların çoktur cefası, ahirette vardır zevku sefası. 18.000 alemin Mustafa'sı, 18.000 alemin Mustafa'sı, adı güzel kendi güzel Muhammed, adı güzel kendi güzel Muhammed. Yunus neyler iki cihanı sensiz, sen hak peygamberisin şeksiz gümansız. Sana uymayanlar gider imansız, sana uymayanlar gider imansız. Adı güzel kendi güzel Muhammed, adı güzel kendi güzel Muhammed.
Ağzına sağlık sevgili kardeşim.
Eyvallah.
Hocam memleketiniz için imsak vakti.
Ama memleketim için o.
Vallahi Sivas için imsak vaktiymiş.
Tabii, evet.
Onu da gördüm şimdi.
<laughs> Doğru.
Memleketi bildiğim için onu söyleyeyim dedim.
Doğru, evet.
Soru cevaba geçiyoruz hocam.
Evet, tamam.
Sevgili dostlar, tweet üzerinden soru gönderin diyeceğim ama o kadar çok soru geldi ki vallahi yani ilk gönderenlerden itibaren okumaya başlayacağım. Sevgili Hakan kardeşim, tamam okumazsan bir daha göndermeyeceğim tarz şeyler yazınca okuyamıyorum, sırayla gidiyorum çünkü kul hakkı ya, ona da riayet etmeye çalışıyorum.
Evet.
Çünkü herkesin sorusu önemli kendince. Hocam mukabele yapılırken kendimiz okumasak sadece dinlesek,
Şimdi mukabeleyi dinler iken mümkün olduğu nispette kelimeleri kendimiz de telaffuz etmek gayreti içerisinde bulunur isek o hatmi biz de yapmış oluruz. Sadece gözümüzle takip eder de telaffuzları tekrar etmezsek sevabından istifade ederiz.
sadece dinlersek, gözümüzle de takip etmezsek Kur'an dinlemiş oluruz.
Sadece dinlesin, dinleme, Kur'an'ı dinleme Okumak sünnet, dinlemek farzdır. O farzı yerine getirirsin, sevap kazanırsın, kazanmazsın değil. Ama mukabele ayrı bir şeydir. Mukabele hepsini tek tek okumak.
Kendiniz hatmetmiş oluyorsunuz mukabelede.
Tabii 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 kendini tatmin etmiş olursun.
Hocam ilahi söylerken salavatlar, zikirler yaptığımız zaman bundan da sevap kazanıyor muyuz?
Elbette şimdi adı güzel, kendi güzel Muhammed diyor sallallahu aleyhi ve sellem demiyor muyuz? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem adım anıldığında bana salatu selam getirirseniz anında size cevap veririm buyurmuyor mu? Onun için biz salatu selam getiriyoruz. Yani bir kısım saygıdeğer seyircilerimiz yok davuldu, yok dümbelekti bilmem ne diye küçük görmesinler, hakir görmesinler. Bunlar tedavi unsuru olarak da kullanılmış zamanında, evet.
Hocam varlığımız yerinde, yetimlerin evinde ziyaret yaptığımız zaman orada ikram edilen şeyleri yiyebilir miyiz? Yersek karşılığında bir şey bırakmamız gerekir mi?
Biz misafir olarak gitmişiz, oraya bir şeyler de götürmüşüz. Götürdüğümüz için hane halkına biz 10 rızıkla gitmişiz. 9'unu orada bırakıyoruz, birisini yiyoruz. Şimdi zaten oraya gittiğinizde onların ikramlarını almazsanız onları gücendirmiş olursunuz. Fakirdir, fukaradır ama gönlü zengindir. İster ki bir bardak, ne diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Ey hanımlar topluluğu, dolu kovanızdan bir maşraba suyu alıp da komşunun dolu kovasına boşaltmanız bile sadakadır buyurmuyor mu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Onun için o ikramları kabul etmek güzel şeydir, evet.
Eyvallah. Hocam devlete ait yapılan bir takım çekilişlerle ilgili bir birimden bahsediyor. Bu birimde çalışmamızla ilgili bir sıkıntı var mıdır diyor.
Yani Milli Piyango İdaresi falan gibi.
Gibi.
Efendim, Milli Piyango İdaresi, Milli Piyango bileti dinen haram olan bir şeydir. Ama siz orada çalışıyorsunuz, emek veriyorsunuz. Bir başka yerde iş bulma imkanınız varsa çalışmayın.
Elimde yara var ve derin bir kesik bu. Ta dibi görünüyor neredeyse. Boy abdestiyle ilgili bir sıkıntı olur mu?
O yara olan yer ister istemez bir bantla sarılmıştır. Bantla sarılmıştır. Su değmesi tehlikelidir. Su değmesi tehlikeli olduğu için de elimiz elinde değil mi o?
Üzerine mesela. Elimde diyor hocam, evet.
Elimizin o bölümünü yıkamayız. Sadece ıslak elimizle şöyle hafifçe mesederiz.
Mesederiz.
Mesettiğimiz zaman biter o iş.
İçki içmek haram. Ramazan'da içki içmenin ekstra bir günahı var mıdır?